Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere daha önce çıkartmış olduğumuz benim model 1 diye adlandırdığım bileme aparatının güncellenmiş versiyonunun tanıtımını yapacağım. Şimdi daha önceki yapmış olduğumuz bileme aparatında tek mıknatıs vardı ve yana doğru bunu kaydırdığımız zaman bu açılıyordu. Yön değiştirebiliyorduk yani şu şekilde. Şimdi güncellemiş olduğumuz versiyonda bunun boyu, kabza formu, yatağın olduğu yer ve içerisindeki manyetik değiştirildi. Bunda gördüğünüz gibi bir tane manyetik var. Yeni çıkartmış olduğumuzda sap formu diğerinden biraz daha farklı. Şimdi ben model 1, model 2 dediğim zaman bana birçok arkadaş o ne oluyor model 1, model 2 diye soruyor. Ben de böyle bir tanıtım yapma ihtiyacı duydum. Bunun sap formu bu yeni tekrardan güncellediğimiz model 2. Buradan baktığımız zaman şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Bunu sağa sola çektirmeyle çıkartamıyoruz. Köşeler kırıldı, badralar oluşturuldu. Köşelerinde sap formu biraz daha ovalleştirilip büyütüldü 2 santim kadar parakort ipi ve buna bir de şöyle bir kamuflaj şeklinde bir kılıf tarzında bir şey yaptık. Daha rahat taşınabilir, muhafaza edilebilir olması için bu şekilde bir kılıfla satışta olacak bundan sonra. Tabii bununla şunun arasında bir fiyat farkı olacak. Onda da çok fazla bir fark koymamaya çalıştık. Çünkü güncellendi. Bunda 2 adet mıknatıs var. Tabii bunu bu şekilde çekip çıkartamazsınız. Bu şekilde almamız gerekecek 2 tane güçlü mıknatıs var içerisinde. Yönünü değiştirirken bu şekilde değiştirebiliriz. Bileme açısından bileme yaparken sağa sola oynama olayı olmayacak. Şunda mesela kolay çıkartılsın diye biz bu sistemi uygulamıştık bunu ama talebe göre bunu da belki üretimde bırakabilirim. Düşük sayıda da olmuş olsa. Şu an buna çok fazla talep var. Ben bunu küçük dev diye adlandırıyorum. Çünkü gerçekten çok güçlü bir şey. N690 ve altındaki çelik, aynı zamanda üstündeki çelikler M390, Elmax, Vanax, Vanadis, daha yukarıdaki toz metalleri rahatlıkla bileme özelliğine sahip. Yani her bıçak kullanıcısının, avcının, kampçının yanında olması gereken bir güzel bir ürün diye düşünüyorum ben bunu. Bunu ömürlük alacaksınız. Yani bir seferlik Düşünmeyin bunu. Ömür boyu kullanacaksınız. Ve çok da kaliteli bir ürün. Bir de şu arka tarafında biz bunu keçenin üzerine macununu sürmeden gönderiyorduk. Şimdi macununu sürüp de gönderiyoruz. Kimse temin edemiyor. Ne kullanacağız, ne süreceğiz diye soranlar oluyor. Onun için ben bunun gönderimini yaparken buraya sürülmesi gereken macunu, onu da gösterdim. Dialux'un macunu şöyle yeşil bir şey. 100-120 gram civarında. Bunu sürüyoruz. Bu ortalama 120 gram 20.000 girit civarında. Bir de bunun bilemesine yani kullanımını bilmeyen arkadaşlar bana sürekli onu soruyor. Aslında çok basit. Yani bunu şu şekilde şuraya koyarak da bilemesini yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir. Şu şekilde. Elinizde de kullanabilirsiniz. Yani yapacağımız kullanım yönü bu şekilde. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Çok fazla zamanınızı alacak bir şey de değil. Bıçaklarınızın sürekli keskin kalmasını sağlayacak bir ürün. Eğer bıçaklarınız çok kötüyse, şu an ben 400 tarafını kullanıyorum. 220 kısmıyla bilemeyi başlayıp tekrardan 400'e, 400'den sonra da en son kılağı düşürtmek için keçe kısmına geçip orada da son kılağı düşürtebilirsiniz. Bunda da yine bunun tersini yapıyoruz. Bana sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Şu 68 Rockwell sertlikte üzerindeki çelik, hatta üstü var. Biz 68 olarak noktaladık ölçümü. Bu kadar yüksek sertlikteki bir malzeme elimizden düştüğü zaman kırılır mı? Arkadaşlar bu hem kırılma riski yok bunun. Yani özel bir çaba sarf etmeniz gerek bunu kırmanız için. Tokluğu çok yüksek. Dayanımı çok yüksek. Öyle hani kolay kolay yıpranacak bir şey değil. İşte diş açılmış buna. Bu üzerindeki dişler erir mi? İşte zamanla bunlar silinir mi gibi gibi sorular geliyor bana. Öyle bir sıkıntısı yok. Şunu da belirteyim. Burada zaten işlevi gören çelik. Bizim burada kullanmış olduğumuz çelik. Ondan yana rahat olun, kırılmaz. Benden aldığınız ürünler ömür boyu garantim altında zaten. Kimsenin verdiği para burada boşa gitmez.
Ürünümüz bu şekilde. Bir de şimdi ben şöyle bir kampanya yapmayı düşünüyorum. Ürünün biraz daha tanıtımı amacıyla. İskandinav Pukko ve yanında bu şekilde bu ikisini 3 adet düşünmüştüm ama 5 adet yapacağım gibi gözüküyor. 5 adet çıkartacağım çünkü çok fazla talep geleceğini düşünüyorum. Çok uygun fiyatlı olarak çıkacak bu. Şimdi fiyatını belirlemedim ama neredeyse kar marjı sıfır olarak çıkacak. Bu ikisi satışı olacak. Sadece 5 adet yapacağım. Bunu da yakın zamanda duyurusunu yapacağım. Almak isteyen arkadaşlar yani kaçırmasın derim ben. Çünkü ortalama bugünün fiyatıyla şu ikisini yaklaşık 4000 lira civarına alabilirken daha aşağı, daha uygun fiyatlara bu 5 adet için alabileceksiniz. Onun da duyurusunu ben ayrıyeten yapacağım, paylaşımını yapacağım. Onun haricinde bana sorulan başka hangi sorular vardı? Onları düşünüyorum şimdi. Deri. Bu deri kullandıkça zamanla yıpranır mı? İşte ne kadar uzun süre gider? Ne kadar dayanıklı olur gibi sorular geldi. Bunlar da kolay kolay yıpranma olmaz. Ben bu modeli çıkartmadan, piyasaya sürmeden önce yaklaşık 7 ay boyunca ben kendim kullandım. O kullanmış olduğum model tabii böyle çift yönlü değildi, bunun gibi tek yönlüydü. Bunu 7 ay boyunca kullandım. Onun öncesinde de yaklaşık 1,5 yıl boyunca ben bu deriyi kullandım. Tabii başka bir deri masat kullanmıştım ben. Birçok bıçağımda son bilemeyi burada yapıp bitiriyordum. Ve yani bizim gibi üreticiler aktif kullanıyor. Bunu bitiremiyorsa yani avcı, kampçı gibi kullanım alanındaki arkadaşlar hani kolay kolay ben bitirebileceğini düşünmüyorum bunları. Yani 1,5 yılda ortalama benim kendi üretimimle 2000 adet bıçağa denk geliyor. O zamanki üretimimde 2000 adette 1,5 yılda. Şimdi bu da ne yapar? 1,5 yılda 2000 kere alan arkadaş kullanabilir mi?
Onu bir düşünsün. Kendine göre kullanım ömrü belirler. Ama tabi bu şeyde de bunu öldüremiyorsunuz. Onu da belirteyim. En kötü ihtimalde olabilecek şey nedir? Bu macunu üzerine sürdüğümüzde bıçakla biz bunu bileme yaptığımız zaman mesela en son kılağını sürdüğümüzde buradaki macun çeliğin üzerindeki bütün metal tozlarını, küçük göze gözükmeyen kılağları alıyor ve bu rengi artık siyaha dönüyor. Macunu yenileyebilirsiniz. Nasıl yenilersiniz? Bıçağın tersiyle şuradan gelip bu şekilde üzerindeki eski macunu sıyırarak sıyırdıktan sonra tekrar yeni bir uygulama yapıp orayı yenileyebilirsiniz. Yani şundan yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Ola ki en kötü ihtimalde diyelim ki oldu. Kazara bıçakla kestiniz. Tekrardan yenilemek istediniz. Bu boyutta yeni bir parça alıp kesip buraya yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı var. Dediğim gibi bu kampanya ile ilgili duyuruyu da ben gerçekleştireceğim. Hem İskandinav Pukko hem de yeni çıkartmış olduğum Masat'ın ikisi bir arada şeklinde satışı olacak. Çok uygun fiyatlı olacak bu. Almak isteyenler takipte kalsın, kaçırmasınlar diyorum ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim.